Arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde VMware sanallaştırma platformunu görmüştük. Bu dersimizde ise Ubuntu işletim sisteminin grafik arayüzünü tanıyacağız. Ubuntu, GNOME masaüstü ortamına sahip, son kullanıcıya da hitap eden gelişmiş arayüzü olan bir Linux dağıtımıdır arkadaşlar. Burada sol tarafta aslında kullanacağımız, hızlı bir şekilde kullanabileceğimiz uygulamaları görüyoruz. Firefox gibi, Thunderbird gibi veya işte dosya yöneticisi uygulamalarını arkadaşlar görüyoruz. Sağ tarafa baktığımız zaman, sağ taraftaki oku tıkladığımız zaman burada Windows'ta kontrol paneli, yani denetim masasına karşılık gelen ayarlar sekmesini görüyoruz. Birçok işlemi de buradan, bazı işlemlerimizi buradan yapabiliriz arkadaşlar. Mesela Wi-Fi, e, Wi-Fi olmadığını görüyoruz. Neden Wi-Fi yok? Aslında ben bunu bir laptop'tan çekiyorum. Bu kaydı yapıyorum. E, fiziksel bilgisayarımın Wi-Fi'si var. Ama e, önceden de sanallaştırma dersini anlatırken üç tane network adaptöründen bahsetmiştim. Bu üç network adaptörünün hiçbiri arasında arkadaşlar Wi-Fi network adaptörü yok. Sanal platformda ben bir e, sanal platformdaki bir işletim sistemine Wi-Fi'den bağlanabilmem için bir Wi-Fi network adaptörüne haricen ihtiyacım var arkadaşlar. Bu konuda e, işte U S B Wi-Fi adaptörler kullanılabilir arkadaşlar. E, burada Bluetooth ayarlarını veya background ayarlarını buradan yapabiliriz. Normal Windows'ta veya macOS'ta yaptığımız temel işlemleri buralardan yapabiliriz. Buralara detaylı bir şekilde girmek istemiyorum. Bizim işimiz burayla değil, daha çok terminal ortamı ile ilgili olacağı için buraları sadece görselini görmeniz açısından açtım arkadaşlar. Burada sadece dil tercihini değiştirebiliriz. Çünkü e, biz varsayılan olarak kurulumu yaptığımız için, kurulum esnasında müdahil olmadığımız için e, varsayılan olarak İngilizce e, hem klavyede hem de dil olarak arkadaşlar İngilizce olarak kabul etti. E, Ben dil olarak İngilizce'de devam edeceğim. Çünkü e, aldığımız hataların e, araştırmak ve bu hataların e, sonucuna göre işte terminal ortamında e, bir şeyler yapabilmek için e, İngilizce olması, işletim sistemi dilinin İngilizce olması daha doğru olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii bu konuda siz e, işletim dili, işletim sisteminin dilini değiştirebilirsiniz. Ama e, keyboard olarak, yani klavye e, dilini arkadaşlar Türkçe'ye çevirmemiz faydamıza olacaktır. Evet. Burada oka tıkladığımızda en alt sekmeye geldiğimizde arkadaşlar Others sekmesini göreceğiz. Burada geldikten sonra Tur diye yazdığımızda Türkçe Türkçe klavyenin gelecek arkadaşlar. Burada en ideali Turkish with Sanded Keys e, sekmesi olacak. Bunu tıklayıp Add dediğimiz zaman İngilizce klavyenin yanında Türkçe klavye de burada gelecek arkadaşlar. Bunu yukarıya taşıyabiliriz. Evet. Şimdi burayı kapatıyorum. Burada da zaten belirlediğimiz klavye seçenekleri arkadaşlar İngilizce ve Türkçe olarak burada çıktı. Şimdi e, az önce de bahsettiğim nedenlerden dolayı mesela şurada network bağlantısını görebiliyoruz. Biz network adaptörü olarak N A T network adaptörünü seçtik. Yani şu anda e, bizim bilgisayarımız, işletim sistemimiz, daha doğrusu sanaldaki Ubuntu işletim sistemimiz e, internete çıkış yapabilecek arkadaşlar. Çünkü benim şu anda e, sanal ortamı kurduğum fiziksel bilgisayarımın internet çıkışı var. Bunu isterseniz gelin test edelim. Firefox'a giriş yapalım. yapalım. Evet. İnternet çıkışının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Eğer kapatıyorum tekrar bu ekranı. Eğer biz Settings'ten Network adaptörlerine tekrar bakalım. Network adaptörlerinde Host Only'yi seçmiş, seçmiş olsaydık veya Bridge Network adaptöründe seçip e, altında kullanmadığımız bir e, adaptörü belirtmiş olsaydık arkadaşlar. Yani spesifik olarak şu anda kullandığımızı seçmemiş olsaydık internete çıkamayacaktık. E, ama N A T Network adaptörüyle ve Bridge Network adaptörünü doğru yapılandırmasını yaparsak arkadaşlar biz internete çıkabileceğiz. Evet. N A T Network adaptöründe bırakıyorum ben. E, ve N A T Network adaptöründe olduğu için arkadaşlar burada e, normalde internet bağlantımızın da olduğunu görüyoruz. Evet. Şimdi e, masa üstüne new folder diyerek bir tane dosya, e, bir tane dizin, bir tane klasör oluşturabiliriz arkadaşlar. E, bu klasörü neden oluşturdum? Şimdi e, ben kapatmak istiyorum e, işletim sistemini. Ve işletim sistemini kapattıktan sonra işletim sisteminin snapshot'ını aldıktan sonra tekrar açmak istiyorum. Ve böylelikle aslında snapshot konusundan, snapshot konusunda neden bahsettiğimi de ifade etmek istiyorum arkadaşlar size. Evet, şimdi işletim sistemini kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, az önce kaydı durdurmuştum zaman kaybetmemek açısından. Şimdi e, kapanan işletim sistemimizde Ubuntu işletim sistemini sağ tıklayarak Snapshot sekmesine gelip Take Snapshot diyorum arkadaşlar. Bir isim vermemiz gerekiyor. E, varsayılan olarak Snapshot bir olarak da kalabilir veya e, farklı bir isim de verebilirsiniz arkadaşlar. Varsayılan olarak kalsın. Take Snapshot diyorum. Şu anda anlık görüntüsünü aldı arkadaşlar. E, ben e, Snapshot'a gelip Snapshot Manager'ı açtığım zaman aslında benim bir e, snapshot'ım var artık. Yani bir anlık görüntüm var. Ben artık buradayım. Ve e, ben şu anda hatırlıyorsanız bir tane dizin kaydetmiştim masa üstüne. Ve bu dizin aslında şu snapshot'ta geçerli arkadaşlar. Ben bu snapshot'a e, bundan sonra silsem de e, o dizini bu snapshot'a tekrar geri dönmek istiyorum dediğim anda o dizin var olan bir şekilde işletim sistemini tekrar açacak arkadaşlar. İsterseniz deneyelim. Şu anda e, snapshot'ımızı aldık ve işletim sistemimizi tekrar açalım. Evet arkadaşlar. İşletim sistemimizi tekrar açtıktan sonra bu dosyayı Shift Del diyerek siliyorum arkadaşlar. Sildikten sonra işletim sistemimi tekrar kapatıyorum. Evet. Kapandıktan sonra arkadaşlar işletim sistemi tekrar bu kez e, sağ tık e, yapıp Snapshot sekmesinde bakın e, birinci snapshot'ın var olduğunu görüyorum. Normalde ben silmiştim ama tekrar Snapshot Manager'dan da istersem ben gelebilirim. İstersem burada Snapshot deyip birinci snapshot'a dönüş yapmasını isteyebilirim arkadaşlar. Gelen ekranda yes diyerek e, eski haline dönmesini isteyebilirim. Tekrar açtığımızda şimdi karşımıza nasıl bir e, durum çıkacak? Karşımıza arkadaşlar aslında A A A dizinini silmiş olmama rağmen eski anlık görüntüye döndüğüm için A A A dizininin orada olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi e, snapshot'ı aldığımız için ve snapshot'a geri döndüğümüz için normalde bir önceki e, bilgisayarımızı kapatmadan önce silmi, silmiş olmamıza rağmen eski anlık görüntüye döndüğü için oluşturduğum A A A A dizinini burada tekrar görmüş olacağız arkadaşlar. Evet. Diğer bir e, konu ise e, klonlanması, yani işletim sisteminin kopyalanması hadisesi. E, bu olayı anlatmak için de tekrar işletim sistemimizi kapatıyorum arkadaşlar ve kaydı durduruyorum.
Evet arkadaşlar, Snapshot'tan farklı olarak bir de ben işletim sisteminin birebir kopyasını alabilirim. Yani birebir klonlayabilirim. Bunu yapmak için de yine e, sanal işletim sistemini sağ tıklayıp Manage deyip Clone sekmesine tıklıyorum arkadaşlar. Next dedikten sonra var olan halini mi yoksa snapshot'lı halini mi klonlayayım diyor. Var olan halini klonlamasını istiyorum. Linked clone mu yoksa full clone mu yapayım diyor arkadaşlar. Ben full clone almasını, yani birebir aynı işletim sisteminden bir tane daha oluşturmasını istiyorum. Bunun da ismi ne olsun diyor. Clone of Ubuntu altmış dört bit mi? E, kopya diyelim. Kopya Ubuntu diyelim arkadaşlar. Yine e, işletim sistemini e, sanallaştırma platformunda sanallaştırdığımız işletim sistemini kurduğumuz dizinin altına e, dosyalarını atacak arkadaşlar. Finish dedikten sonra bu süreç biraz uzun sürecek. Daha doğrusu snapshot'a göre biraz daha uzun sürecek klonlanma hadisesi. Çünkü birebir kopyasını alacak arkadaşlar ve e, bittikten sonra da buraya gelecek. Evet arkadaşlar, klonlama işlemi tamamlandığı zaman karşımıza böyle bir ekran gelecek. Close sekmesine tıkladığımız zaman e, oluşturduğumuz isimde aynı makinenin bir kopyasını arkadaşlar işletim sistemleri, e, sanal işletim sistemlerinin olduğu yerde görüyoruz arkadaşlar. Bu işletim sistemini de artık açabiliriz. Ubuntu e, altmış dört bit yazan işletim sisteminin birebir aynısı arkadaşlar. Kopya Ubuntu adı altında oluşturuldu.